Erfelek Güncel Haber'den bütün takipçilerimize mutlu günler. Efendim bugün ilçemizde güzel bir açılış töreni vardı. Sinop Milletvekilimiz Sayın Doktor Nazım Maviş de bu açılışa eşlik etti. Bugün de Erfelek Güncel Haber'de Sinop'ta ve Erfelek'te yapılan yatırımlarla ilgili kendisiyle söyleşi yapacağız. Sayın Vekilim, öncelikle ilçemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Erkan Bey.
Sizi görmek güzel.
Çok sağ olun. Bizim de Erfelek'i gördüğümüzde neşemiz, mutluluğumuz artıyor. Çok sağ olun.
Çok yoğun çalışıyorsunuz vekilim bu arada.
Evet, bugün Erfelek'te dördüncü programımızdı sabahtan bu yana. Yani Sinop'ta gerçekten milletimizin bize verdiği yetkiyi milletimize layık olacak şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Sonuna kadar hakkını vererek gayret etmeye, çalışmaya ve milletimize layık olmaya çalışıyoruz.
Evet Sayın Vekilim, Erfelek'te yapılan yatırımlardan biraz bahseder misiniz izleyenlerimize?
Tabii öncelikle bugün tabii aslında güzel bir eğitim tesisinin temelini attık. Erfelek için hayırlı olsun. Erfelekli hemşehrilerimizin Erfelek'e her geldiğimizde gittiğimizde milletvekili seçildiğimiz günden bu yana bizden talep ettikleri Erfelek'e bir meslek yüksekokulu kazandıralım talebi bugün vücut bulmuş oldu. Hayırsever iş adamımız Mustafa Can abimizin inşaatını üstlendiği, bizim de her aşamasında takip ettiğimiz Erfelek Meslek Yüksekokulu'nu bugün temelini attık. İnşallah Mustafa Can kardeşimizin, abimizin de ismini vereceğimiz Erfelek Meslek Yüksekokulu kısa zamanda inşaatı tamamlanacak ve Erfelek'te öğrencilerini ağırlamaya başlayacak. Böylelikle hem Erfelek'imizin ekonomisine hem sosyal hayatına önemli katkılar sağlayan bir eğitim tesisini kavuşturmuş olacağız. Tabii Erfelek'te bir ay önce de yine bir açılış vesilesiyle buradaydık. 24 Nisan'da değerli kardeşim Emre Can'ın rahmetli babası Musa Can adına belediye başkanımızla müştereken yaptırdığı parkın açılışını yapmıştık. Erfelek'imizde güzel işler oluyor. Gerçekten adım adım Erfelek'imiz her geçen gün hak ettiği yatırımlara kazanıyor. Biz de bunları tek tek takip ediyoruz. Bugün bu yüksekokulun temelini atmış olmak, geçtiğimiz günlerde Erfelek'te Musa Can Parkı'nın açılışını yapmış olmak bizi mutlu ediyor. Ben Erfelek'e her geldiğimde söylüyorum, Erfelekli hemşehrilerimiz her şeyin en güzeline layıklar. Ancak sadece bunlarla sınırlı değil Erfelek'e yaptıklarımız. Bu vesileyle sizin aracılığınızla ben bütün Erfelekli hemşehrilerimize, sizi takip eden, bizi takip eden hemşehrilerimize kısaca bugüne kadar yapılanları ve planladığımız şeyleri de anlatmak istiyorum. Şu anda Erfelek'te 25 yatak kapasiteli bir devlet hastanemizin inşaatı bitmek üzere. Ağustos, Eylül ayları gibi inşallah Erfelekli hemşehrilerimize hizmet verecek. Hemen bugün temelini attığımız yüksekokulumuzun yanında, yakınında herkesin çok kolaylıkla, rahatlıkla ulaşabileceği, her türlü donanıma sahip bir devlet hastanesini Erfelek'imize kısa sürede kazandırmış olacağız. Böylelikle kış aylarında ulaşımı sıkıntılı olan Erfelek Devlet Hastanesi ve çok önceleri yapılmış olan Erfelek Devlet Hastanesi ihtiyacı karşılayamıyordu. Şimdi inşallah Erfelekli hemşehrilerimizin ihtiyacını karşılayacak bir devlet hastanesi inşaatımız devam ediyor. Kısa sürede hemşehrilerimize kazandırmış olacağız. Erfelek'imizin marka değerini artıran en önemli unsurlardan bir tanesi Erfelek Tatlıca Şelaleleri. Geçtiğimiz yıllarda Erfelek Tatlıca Şelalelerine daha çok ziyaretçi kabul edebilmek ve gelen ziyaretçilerin daha çok sosyal donatıdan yararlanabilmesi, otopark ve benzeri sorunların çözülebilmesi için sizin de bildiğiniz gibi Tatlıca Şelalelerinin alanını genişletmiştik. Şimdi orada daha geniş bir alanda, daha sosyal donatısı güçlü bir şelaleyi hemşehrilerimize kazandırdık. Afetten sonra orada oluşan hasarları, yıkımları da gidermek için bütün çalışmalar devam ediyor. Gençlerimize güzel bir stat kazandırdık. Yine yavrularımız için bir yüzme havuzu kazandırıldı. Yine vatandaşlarımızın, mahalleli hemşehrilerimizin yararlanacağı, içerisinde basketbol potalarının olduğu, voleybol sahasının olduğu, yürüyüş yollarının olduğu, fitness'ın olduğu güzel bir semt spor kompleksi Erfelek'imize kazandırdık. Erfelek'imizin bütün caddelerini sıcak asfalt yaptık ve parke taşı, kilit taşıyla düzenledik. Böylelikle Erfelek'imizin içerisinde konforlu bir şekilde araçlarımızın ve yayalarımızın kullanacağı bir yol imkanı sağlamış olduk. Kuştepe, Erfelek'te herkesin bildiği, benim de çıktığımda hayran kaldığım Kuştepe mesire alanını belediyemize tahsis ettirdik. Önümüzdeki günlerde inşallah belediyemiz orada yapacağı rekreasyon çalışmasıyla Kuştepe mesire alanı Erfelekli hemşehrilerimize piknik alanı olarak açılacak ve Erfelekliler Kuştepe'yi kullanacaklar. Kınık Deresi adeta bir yaşam vadisi oldu Erkan Bey.
Evet, çekiyoruz, görüyoruz.
Siz de görüyorsunuz. Yürüyüş yolları, köprüleri, aydınlatmaları ve oturma bankları da yapıldığında Erfelek'in ortasından geçen, akşamları Erfelekli hemşehrilerimizin çocuklarıyla, eşleriyle yürüyüş yapabilecekleri, oturabilecekleri güzel bir rekreasyon alanı, bir yaşam alanı oldu. Belediye başkanımızın ve DSİ'nin öncülüğünde yapılmış oldu. Şimdi Karasu çayımızın etrafında da yürüyüş yollarımız, bisiklet yollarımız, oturma gruplarımız, seyir teraslarımız yapılacak. Böylelikle Erfelek Karasu Deresi'yle, Kınık Deresi'yle ve Erfelek'e kattığımız bu diğer yatırımlarla birlikte gerçekten güzel bir yaşam alanı olmuş olacak. Aynı şekilde Erfelek şehir geçişi dediğimiz, yani Erfelek'imizin girişinin asfaltı daha önce yapılmıştı.
Evet.
Şimdi Erfelek'ten Ayancı'ya bağlanan eski yolun yapımı devam ediyor. Orada firmamız çalışmalarını devam ettiriyor. Orada virajlar kırılacak, sıcak asfalt yapılacak. Böylelikle Erfelekli hemşehrilerimizle Ayancıklı hemşehrilerimiz daha kolay birbirlerine kavuşmuş olacaklar. Köylere hizmet vermek üzere bir kompresörümüzü Erfelek'imize kazandırmıştık. Onu tekrar hizmete soktuk. Şimdi Eski lisemizin olduğu bina artık bir hayli yıpranmış ve çocuklarımıza hizmet veremez hale gelmişti. Milli Eğitim Bakanımızla görüştük. Erfelek'imizin yeni bir Anadolu Lisesi'ne kavuşması için yatırım programına alındı. Bu yıl inşallah ihalesini yapacağız. Erfelek'e çok güzel bir Anadolu Lisesi, gençlerimizin eğitimlerini çok konforlu yapacağı bir Anadolu Lisesi kazandıracağız. Eski otel olarak başlamış ama metruk kalmış, yıllarca atıl beklemiş, inşaat olarak kalmış binayı biliyorsunuz. Geçtiğimiz yıllarda İmam Hatip Okulu olarak hizmete sunmuştuk. Oranın da çok güzel spor alanları var. Böylelikle Erfelek'te aslında söz verdiğimiz bütün hizmetleri tek tek yapıyoruz. Bir şey kaldı. Erkan Bey, sor.
Ben sorayım mı vekilim? Şimdi Erfelek halkı ve takipçilerimiz Erfelek'te doğalgaz ne zaman hayata geçecek diyor.
Tam da ben de onu söyleyecektim. Allah kısmet ederse 2023 yılı içerisinde Erfelekli hemşehrilerimiz doğalgazı yakacaklar. Takip ediyorum. Endişe etmeyin. Bugüne kadar takip ettiğimiz işleri nasıl sonuçlandırmış, bir bir hayata geçirmişsek Erfelek doğalgazını da yakacak. Erfelekli hemşehrilerimizin en çok beklediği haberlerden birisi bu. Her geldiğimde söylüyorum. 2023 yılında Erfelek'te ilk çakmağı kibriti ben çakacağım ve bağlanan doğalgazı inşallah Erfelekli hemşehrilerimizle beraber yakacağız. Müsterih olun, takip ediyoruz.
Sayın Vekilim çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Sizin aracılığınızla gurbetteki Erfelekli hemşehrilerimize, buralardaki Erfelekli hemşehrilerimize gönülden, yürekten selamlarımı sunuyorum. Cennet gibi bir ilçede mutlu ve huzurlu Erfelekli hemşehrilerimiz yaşasın diye biz de çalışıyoruz, gayret ediyoruz sizlerin dualarıyla.
Efendim çok teşekkür ederiz. İyi çalışmalar diliyorum.
Çok sağ olun.